Başlıktan da anladığınız gibi bu videomuz Araplar hakkında olacak. Ancak Arap kültürü hakkında konuşmaya başlamadan önce Arap dünyasının farklı topluluklardan, gruplardan ve kültürlerden oluştuğu, bu sebeple de tek bir Arap kültüründen bahsedemeyeceğimizi hatırlatmalıyız. Bu farklılıklar yalnızca ülkeler arası değil, aynı ülkeye mensup farklı topluluklar arasında da görülebilir. Bir gruba bağlı herkes aynı özelliklere sahip olmasa da bu grubun paylaştığı kültürü anlatmak için genellemeye başvurmak zorundayız. Bu videoda Arap toplumlarının kültürü, gelenek ve görenekleri konusunda mümkün olduğunca spesifik örnekler koymaya çalıştık ve dikkatli davrandık. İyi seyirler. Araplar tarih boyunca Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgelerinde yaşayan bir etnik grup olarak bilinir. Kökenleri Arap Yarımadası'na dayanır ve Arapça dillerini konuşurlar. İslam'ın yayılmasıyla birlikte Araplar farklı bölgelere göç etmişlerdir. Bugün dünyanın çeşitli yerlerinde Arap toplulukları bulunur. Arapların kökeni ve tarihçesi Orta Doğu'nun zengin kültürel mirasının bir parçasıdır. Araplar, Arap Yarımadası'nda yaşayan ve Arapça konuşan büyük bir etnik grup olarak bilinirler. Tarihsel olarak Araplar Mısır, Suriye, Irak, Ürdün ve Suudi Arabistan gibi bölgelerde yoğun bir şekilde yerleşmişlerdir. Araplar tarihsel olarak ticaret, tarım ve denizcilik gibi alanlarda da etkili olmuşlardır. İslam'ın doğuşuyla birlikte Araplar İslam dininin yayılmasında önemli bir rol oynamışlardır. Bugün dünya genelinde Arap nüfusu oldukça yaygındır ve çeşitli ülkelerde yaşamaktadırlar. Arap ülkeleri Fas'tan Kuzey Afrika'ya kadar, oradan da Basra Körfezi'ne kadar uzanır. Bu bölge Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesi olarak da adlandırılır. yirmi iki ülkeden oluşan Arap dünyası birçok insana ev sahipliği yapmaktadır. Bu ülkelerde çok sayıda etnik gruptan insan bulunup farklı diller ve lehçeler konuşulmaktadır. Dünya petrol rezervlerinin yaklaşık yüzde altmışı ya Arap Yarımadası'nda ya da o bölgeye yakındır. Arap coğrafyasında bulunan Suudi Arabistan dünyada en fazla petrole sahip olan ülkedir. Arap toplumlarında yüzyıllardır çeşitli imparatorlukların, emperyalistlerin işgali altında yaşamış olmanın da etkisiyle soy sopa önem verilir. yirmi otuz kuşak öncesine kadar soy ağaçlarını kaydedenler vardır. Yalnız bugün buna artık fazla önem verilmemektedir. Arapların gelenek ve göreneklerinden bahsetmeden önce değinmek istediğim konu Arap toplumunda kadının yeri. Çünkü bu konu hala tartışılan ve eleştirilen bir konudur ki eleştirenler de haksız değiller. İslamiyet'ten önce Arap toplumunda kadının yeri hemen hemen yok gibiydi. Hukukçu İbn el-Hac Medhal kitabında şöyle bir örnek verilir. Bir kadın sadece üç durumda evini terk edebilir. Kocasının evine taşınırken, ana babası öldüğünde ve kendi mezarına götürülürken.
Bu örnek kadınların nasıl bir esaret altında yaşatıldığını göstermektedir. Arap toplumunda zengin ailelerde bile durum farksız değildi. Kadını evdeki hizmetçi olarak görürlerdi. Anadolu'da yaşayan Arap halkının kadına bakış açısı bugün büyük ölçüde değişmiştir. Kadın hayatın her alanında daha fazla rol oynamaktadır. Özellikle Alevi ve Hristiyan Araplar açısından kadın erkek arasındaki fark çok azalmıştır. Yalnız yine de kadın toplumda ikinci planda bırakılmaktadır. Örneğin kadınların çeyizleri hazırlanırken paylarını aldığı varsayılarak mirastan çok cüzi bir miktar almaktadırlar. İlk erkek çocuk için genelde bütün Araplar adak adarlar. Bu adağı çocuk yedi yaşına gelince yerine getirilir. Çocukta yedi yaşına kadar başının ortasında bir tutam saç bırakılır. yedi yaşına geldiğinde adak kesilip tören düzenlenir ve bu tutam saç kesilir. Başka bir gelenek olan gurbete gidenlerin arkasından su dökme geleneği Araplarda da oldukça yaygındır. Bu gelenekte gidenin suyun akışı gibi kolay gidip gelmesinin temenni edildiği ifade edilir. Ayrıca gurbete gideni olan bir ev dört gün süpürülmez. Muska, fal gibi metafizik inanışlar da Arap halkı içinde yaygındır. Birine kem göz değmemesi, kötülüklerden korunması için muskalar yazdırılır. Çalınan bir paranın bulunması için falcıya baktırılır. Bu iş aynı zamanda bir ticari sektöre de dönüşmüştür. Araplar arasında dayanışma önemli bir yer tutar. Zor duruma düşene çevre halkı bir olup el uzatır. İyi günü de kötü günü de paylaşma Arap halkının bütün davranışlarına sirayet etmiştir. Düğünler ortak hazırlanır, cenazelerde cenaze sahiplerine neredeyse hiçbir şey yaptırılmaz. Uzun bir dönem gece gündüz yalnız bırakılmazlar. Ailenin yüzünü güldüren haberler muhakkak komşularla paylaşılır. Kutlamaları imkanlar el verdiğince geniş bir çevreyle yapılır. Bu olumlu özelliklerin yanı sıra bazı olumsuzluklar da vardır tabi. Örneğin Arapların birbirini kıskanması önemli bir ortak özelliktir. Birçok konuda ortak hareket etmelerine rağmen böyledir bu. Öte yandan başka milliyetten herhangi birine karşı Araplar birbirlerini tutarlar. Bu da Araplarda oldukça karakteristik bir özelliktir. Pek çok Doğu toplumunda olduğu gibi yakın zamana kadar Araplarda da genelde görücü usulüyle evlenilirdi. Bu durum bazı yörelerde halen devam etmektedir. Bazı yörelerde ise beşik kertmesi adeti de vardır. Araplardaki evlilik sürecinin Anadolu'nun birçok yöresindeki evliliklerle ortak noktaları çoktur. Önce erkeğin annesi gidip kızı görür. Sonra kızın karakteri ve hünerleri çevresinden araştırılır. Kızı isteme konusunda ailenin en yaşlı erkeğinden izin istenir ve ardından ailenin büyükleri kızı istemeye giderler. Birkaç ziyaretten sonra kızın ailesi de uygun görmüşse nişan yapılır. Bundan sonra yapılacak olan iki tarafın çarşıya gidip altın kesmeleridir. Ailelerin durumuna göre külfetin büyük çoğunluğu damada ait olmak üzere geline altınlar alınır.
Nişan töreni bazen yemekli içkili, bazen sadece aileler arasında olan törenlerdir. Nişanlılık normal bir seyir izlerse sıra düğüne gelir. Düğünlerin dini bayramların hemen öncesine rastlamamasına dikkat edilir. Düğün töreni yöreden yöreye farklılıklar gösterir. Ayrıca ailelerin maddi durumları da düğünün şeklini belirlemekte önemli bir faktördür. Düğünler geleneksel olarak üç gün sürer. İlk gün bütün mahalle halkı toplanır, yemekler yapılır ve eğlence başlar. Ertesi gün kına yakma günüdür. Kına töreni gelinin evinde olur. Üçüncü gün gelin eskiden at sırtında, şimdilerde ise daha çok otomobille damadın evine getirilir. Üç gün boyunca yenilir, içilir, çalınıp oynanır. Düğünün sonunda herkes kendi maddi durumuna göre yeni evlilere yardım eder. Verilen hediyeler düğünün sonunda yüksek sesle duyurulur. Düğün öncesi imam nikahı kıymak Sünni Arap halkta yaygındır. Alevi Araplarda yaygın olmamakla birlikte bazen farklı tür bir imam nikahı kıyılır. Gelinin ve damadın yerine dayı, amca gibi çok yakın iki erkek akrabaları şeyh önüne çıkar ve dini tören gerçekleştirilir. Hristiyan Araplarda ise nikah kilisede kıyılır. Düğünlerde başta güreş olmak üzere çeşitli spor faaliyetlerinin düzenlenmesi, havaya ateş edilmesi Arap halkının yerleşik geleneklerindendir. Cenaze törenleri de Araplar için önemlidir. Araplarda ölü bekletilmez. Çoğu kez ertesi güne bile bırakılmaz. Bu biraz da iklim koşulları sonucu oluşmuş bir gelenektir. Ölü yıkanır ve kefene sarılır. Tabut dinsel özelliklere göre süslenir. Alevi ve Sünni Araplarda üç gün boyunca sabah şafak sökmeden mezar ziyaret edilir. Mezar başında Kur'an-ı Kerim okunur. Aynı zamanda bu üç gün boyunca ölü evinde de Kur'an-ı Kerim okunur ve ölü evine ziyaretler olur. Ölüm anında Arap halkı arasındaki dayanışma çok güçlüdür. yedi gün boyunca ölü evinde yemek pişmez. Komşular aralarında ölü ailesine haber vermeden günleri paylaşır ve üç öğün yemek götürürler. Ölü evi bir hafta boyunca süpürülmez. kırk gün boyunca o evde televizyon açılmaz, müzik dinlenilmez. Alevi ve Sünni Araplarda ailenin erkekleri kırk gün boyunca sakallarını kesmezler. Arap adetlerinde bir şeyi bilmediğinizi itiraf etmek antipatik karşılanır. Yapıcı eleştiriler hakaret olarak karşılanabilir. Bu konuda dikkatli olunmalıdır. Arap kadınların giyim tarzı batılı kıyafetler içindeyken bile saygılarını belli etmek için başlarını örtmeyi gerektirir. Arap toplumunda kadının yeri, odaya bir kadın girdiğinde erkeğin ayağa kalkması gerekmesi ölçüsünde değerlidir. Fakat kadın olmanın getirdiği saygı ve varlığına yansıtılan mesafeye rağmen kadın toplumda erkeklerin sahip olduğu pek çok haktan faydalanamaz. Arap ülkelerinde yaşam ve tatil günleri ise İslam etkisi altındadır. Arap takvimi ayın döngüsüne göre belirlenmiştir. Bir yıl on iki ay, üç yüz elli üç ya da üç yüz elli dört gündür.
Müslümanlar için kutsal gün Cuma'dır. Arap ülkelerinde tatil günleri her ülkede farklılık göstermesine rağmen ortak olan tatil günleri elbette ki dini bayramlar ve özel günlerdir. Ay takvimi kullanıldığından bu tarihler her sene değişir. Arap kültürü ve İslam adetleri iç içe olduğundan Araplar domuz etini, birçok etçil hayvan etini ve pulları olmayan deniz hayvanlarını yemezler. Yedikleri tüm hayvanlar İslami kurallara uygun olarak kesilir. Koyun eti en çok tüketilen et türüdür. Arap mutfak kültürü ve yaşam tarzı gereği misafire her zaman atıştırmalıklar, çay ya da kahve ikram edilir. Bunlar ile arkadaşlık ve saygı sunulduğundan reddetmek kaba bir davranış olarak kabul edilir. Arap kültüründe size ikram edileni mutlaka sağ elinizle almanız daha uygundur. Ayrıca misafirlikte saatinize bakarsanız muhatabınız bunu çok aşağılayıcı bulacaktır. Saatinize bakmak ev sahibinize veya misafirinize onlar için çok meşgul olduğunuzu veya onları zamanınıza layık görmediğinizi söyler. En iyisi o saati bir kenara koymak ve bu alışkanlıktan veya cazibeden tamamen kaçınmaktır. Arap yemek kültürü ve Arap mutfağı yemekleri bulunduğunuz bölgeye ve ülkeye göre farklı adlandırılmasına rağmen temel olarak benzer yemeklerdir. Arap yemekleri genel olarak bol baharat ve koyun eti içerir. Buna ek olarak hamurlu yiyecekler de epey yaygındır. Ancak şunu söylemek yeterli olacaktır ki Arap mutfağı ne baharatlı ne de tatsız olmadan bol miktarda tahıl, et, ot ve hafif soslara dayanır. Nohut ve fasulye, pirinç, ekmek ve pide gibi yiyecekler Arap mutfağının vazgeçilmezleridir. Dikkat edilmesi gereken bir nokta, biraz önce de bahsettiğim gibi domuz eti ve alkolün restoranlarda neredeyse hiç servis edilmemesidir. Çünkü İslam'da bunlar haram olarak kabul edilir. Domuzlar kirli hayvanlardır. Dindar Müslümanların bunlara dokunması veya onları yemesi yasaktır. Alkol tüketimi ve sarhoşluk da İslam'da günah olarak kabul edilir. İslam'ın bu iki emrine rağmen Mısır ve Lübnan gibi birçok Arap ülkesinde içkiler üretiliyor ve domuzlar yetiştiriliyor. Büyük şehirlerin uluslararası bölgelerinde yabancı misafirlere hizmet veren ve alkol veya ara sıra domuz pastırması sandviçi servis eden otellerde bulmak kolaydır. Fakat Suudi Arabistan'da öyle değil. Ülkeye herhangi bir domuz eti veya alkol getirmek aslında yasa dışıdır. Bireysel hijyen Müslümanlar için hem ruhsal anlamda hem de pratikte olağanüstü derecede önemlidir. Lakin Arap mutfak kültüründe Arap yemekleri genelde elle yenir. Çatal, bıçak, kaşık gibi eşyalar kullanılmaz. Neden elleriyle yedikleri konusunda ise Araplar şunu savunuyor. Yemekleri elle yemeyi tercih ediyoruz çünkü bu bizim için bir gelenek. Onlara göre elle yemek yeme, paylaşma ve birlikte olma duygusunu pekiştirir. Ayrıca yemeklerden daha iyi tat almayı sağlamaktadır.
Ellerle yapılan hareketler yemeklerin aromasını artırır ve tadını daha yoğun hale getirir. Bu nedenle Araplar yemeklerini elle yerken daha fazla lezzet aldıklarını söylerler. Arap giyim kültürüne de değinecek olursak kadında ve erkekte farklılıklar göstermektedir. Arap erkek kıyafetleri batılı tarzda takım elbiselerden kot pantolonlara, tişörtlerden geleneksel uzun elbiselere kadar geniş bir yelpazeden oluşur. Arap erkeklerinin geleneksel uzun elbisesi hava akışı sağladığından vücudu serin tutarken başlarını örtmeleri onları güneşten korur. Arap giysisi İslami emirlerin yanı sıra coğrafi ve iklimsel şartların etkisine göre şekillenmiştir. Arap kadın kıyafetleri ise Arap geleneksel kıyafetlerine olan bağlılık ülkeden ülkeye farklılık gösterir. Suudi Arabistan geleneklerine daha fazla bağlıyken Mısır daha az bağlıdır. Geleneksel Arap kadın kıyafetleri tüm vücudu örter. Kırsal kesimde yaşayan Arap kadınları daha az kısıtlayıcı, açık renk ve daha hafif giysiler giyerler. Araplar gösterişli şeyleri çok severler. En azından biraz mücevher takmadan dolaşan bir Arap bulmak çok nadirdir. Bunun nedeni Arapların gösterişli olmayı sevmeleri ve güzel mücevherlere yatırım yapmaktan hoşlanmalarıdır. Özellikle Arap kadınları hemen hemen her durum için dekoratif giysiler ve göz alıcı mücevherler takmalarıyla bilinirler. Birçok Arap toplumunda norm haline gelen daha geleneksel tutumlara uygun olarak aile son derece önemlidir. Çoğu aile çekirdek ailedir. Bir koca, bir eş ve iki çocuktan oluşur. Ancak çok eşlilik Araplarda yaygındır. Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki Arapça konuşan ülkelerin hemen hemen hepsinde eşcinsel ilişkiler toplum tarafından şiddetle aşağılanır ve iki bin yirmi itibariyle bu ülkelerin hepsinde eşcinsel evlilikler yasaktır. Baba figürü Arap ailesinin merkezidir ve karısını ve çocuklarını maddi olarak koruması, onlara bakması beklenir. Bir gelenek olarak kadının önce çocuklarına odaklanması beklenir. Ancak modern metropollerde eşinle çalışması daha yaygın hale geliyor. Çocuklara büyüklerine saygı göstermeleri ve cinsiyet rollerini erken yaşta üstlenmeleri öğretilir. Arap kültüründe büyükler, yani büyük anne veya büyük baba gibi insanlar bakılmak üzere çekirdek aileyle aynı evde yaşarlar. Arap kültürünü anlamak istiyorsanız öncelikle sanat eserleriyle tanışmanız gerekir. Tıpkı klasik Arapça dilinin modern standart Arapçada korunduğu gibi dilin yazım sanatı da yüzyıllar boyunca incelikle geliştirilmiştir. Arapça hat sanatı İslam'la sıkı sıkıya ilişkili oldukça saygın bir sanat biçimidir.
Örneğin Suudi Arabistan bayrağına bakın. Şehadet veya İslami inanç altında bir kılıç var. Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun peygamberidir. Bu belki de Arap hat sanatındaki en bilinen ifadelerden biridir. Bu arada bunlar kutsal kelimeler olduğundan Suudi bayrağı asla mallara basılmaz veya inanca saygısızlıktan kaçınmak için yarıya indirilmez. Arap dünyası son derece zengin bir mimari mirasa sahiptir. Zengin boyalı taşlar, yükselen kemerler, karmaşık fayans işçiliği ve ikonik sütunlarla bilinir. Bu tasarım dili tüm dünyaya yayılmıştır. Böylece New York, Bağdat veya Kuala Lumpur'daki bir camiye gitseniz de aynı tür tasarımları görürsünüz. Arap kültüründe bayramlar, sevdikleriyle bir araya gelip birbirlerinin varlığından keyif alma zamanıdır. Ülkemizde de böyle olduğundan aslında pek de yabancılık çekmeyiz. Orta Doğu'daki en ünlü bayramlar her yerdeki Müslümanlar için aynıdır. İslami takvimin kutsal ayı Ramazan ve Kurban Bayramı. Ancak farklı Arap ülkelerinin doğal olarak kendilerine özgü tatilleri de vardır. Yılbaşı önemli bir gündür ve tüm Arap ülkeleri bir noktada Avrupa güçleri tarafından sömürgeleştirildiğinden göreceli bağımsızlık günleri kutlama için harika bir nedendir. Bilinenin aksine tüm Araplar Müslüman değildir. Batı'da aşina olduğumuz Arap figürlerinin çoğu Müslüman olma eğiliminde olduğundan tüm Arapların bir dereceye kadar İslam'ı uygulaması gerektiğini varsaymak kolaydır. Bir bakıma Müslüman ve Arap'ı birbirinin yerine geçebilen terimler olarak ilişkilendirmeye başladık ki bu çok büyük bir hatadır. Arapların çoğunluğu Müslüman olsa da Arap kültüründe Hristiyan, Yahudi ve diğer bir dizi dini inanç bulmak mümkündür. Videoyu Hazreti Muhammed'in veda hutbesinden tüm insanlığa seslendiği şu sözler ile bitirmek istiyorum. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem ise topraktandır. Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayanın da Arap üzerine üstünlüğü olmadığı gibi, kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerine bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvada, Allah'tan korkmaktadır. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta Lazların çok şaşıracağınız bilinmeyen tarihini anlattığım belgesel yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.